In our bones, it's running low, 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 low.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen kupayı koru etkinliğine bakacağız arkadaşlar. Yani ne, ne işe yarıyor, nasıl oynanır gibisinden. Ve arkadaşlar birkaç tane de taktik göstereceğim size. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Ve zil tuşunu da açarsanız aşırı sevinirim. Şimdi hemen şu ücretsiz şeyimizi alalım dükkandan. Hemen hızlı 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 hızlı. Hızlı bir şekilde alalım. Bakalım şuralara da bir. Ee, evet. Colette'de oynayacağım arkadaşlar. yedi rütbe. Bunda yakınlarda çıkardım. Pek göstermedim size videosunu ama gerek yok zaten arkadaşlar. Kupayı koru deyip hemen oynuyoruz arkadaşlar. Öncelikle size hedefimizi anlatacağım. Şimdi hemen girsin. Evet arkadaşlar. Ee, internet çekerse. Bakın arkadaşlar, sol üst köşede iki tane yüzde kısmı var. Ee, mavi olan biz. Ee, kırmızı olan da karşı taraf arkadaşlar. Ne kadar kupayı elimizde tutarsak o kadar yüzdemiz oluyor ve yüzdemiz oldukça da arkadaşlar oyunu kazanıyoruz. Yani mantığı bu. Hemen onu aldık. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi Bull orada eliyle tutuyor. Ve bu sayede de arkadaşlar kendi takımına e, yüzde kazandırıyor. Mesela şu anda o aldı topu. Şu anda biz onu indirmeye çalışacağız. Ve Bull geldi şimdi. Bir şey diyeceğim, çok zorlandık biz. Şöyle ben gidiş geliş yapacaktım. Arkadaşlar izin vermiyorlar ya. Cidden nerede şu anda kupa? Hemen o tarafa doğru gidelim. Hemen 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 hemen. Hadi kardeşim hadi. Aa, benim ultim bir yere basılmış. Tamam. Ee, şöyle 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 koruyalım arkadaşımızı. Çok iyi. Bizim arkadaşımız burada kupa kasarken arkadaşlar. Yani burada yüzde kasarken biz de milleti öldüreceğiz ki ona yaklaşıp kupa elinden almasın. Yani arkadaşlar hedefimiz kısaca bu. Yani hedefimiz kısaca bu arkadaşlar. Bunu yapacaksınız ve yüzde yüz olunca oyun bitecek zaten arkadaşlar. Şöyle bayağı bir azalttılar canım. Şöyle bir gidiş geliş. Hop. Şunu alırsak bir gidiş geliş yapmasın bana. Tamam. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. yüzde yüz yapmak üzere ve arkadaşlar bu maçı bu şekilde kazanmış oluyoruz. Yani mantığı bu arkadaşlar. Direkt yüzde kasıp maçı bitiriyorsunuz. Bu arada Colette'le şeyim varmış, görevim varmış. Onu da tamamlamış olduk. Hemen hızlı bir şekilde yine oynayacağım arkadaşlar. Ee, taktik olarak arkadaşlar bir taktik göstereceğim. Ee, Birazdan göstereceğim arkadaşlar. Bir dahaki maçta. Bir dahaki maçta göstereceğim taktiği. Bu arada çok kötü daldılar. Dur dur dur. Sakin sakin sakin. Kupa şu anda onlarda arkadaşlar. Şöyle bir gidiş geliş yaptım ve onları dağıttım. Ve beni bitirdiler burada. Ee, evet bu şekilde arkadaşlar, yani çok güzel bir şekilde kupa kasabilirsiniz. Şunu bir indirelim şu ortada. Al sen indir şunu. Ee, şu anda kupa bizde. Kupa bizde ama bunlar bizimkini çok fena yapıyorlar. Şöyle ben alırım bunu. Bunu alırım. Hadi be. Arkadaşlar çok zorlu bir rakip geldi karşımıza. Cidden bu kadar zorlu beklemiyordum ben. Yani şöyle bir gidiş geliş yapacağım da dur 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 dur. Şöyle bir gidiş geliş, hop ova gel gel koçum. Tamam, onu aldık. Şu anda en yüksek yüzde biziz. Biz daha yüksek yüzdeyiz. Bizim arkadaş kaçsın. Bizim arkadaş kaçsın. Hop bir dönüş daha yaptık. Yalnız yine aldılar. Çok sıkıntı. Ve bizim bizim tarafımız arkadaşlar. Tamam. O bizde, o bizde, o bizde. Hiç sıkıntı yok. O bizde, o bizde. Bunu da, bu da bizde, tamam. Bizim arkadaş orada kupa kasıyor şu anda. Çok iyi bir şekilde dalıyoruz. Ee, arkadaş hala orada kupa kasıyor bu arada. Umarım da sesim geliyordur arkadaşlar. Çünkü e, oyunun sesini bayağı bir kıstım. Hatta biraz daha kısayım da. Yani benim sesim aşırı bastırıyor abi oyun. Cidden uf, öldük. Cidden bayağı bastırıyor. Hop ve ikinci maçımız da bitti arkadaşlar. Şimdi bir tane taktik göstereyim. El Primo'yu alalım hemen. Bu arada on beş savaş kazanırsanız hemen bin jeton veriyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar görevlerden. Bakın gördüğünüz gibi on beş savaş kazanırsanız kupayı koru da hemen size bin jetonu veriyorlar. Şimdi El Primo'yu bir alalım. yirmi rütbeymiş bu arada. Güzel güzel, yirmi, yirmi rütbe güzel arkadaşlar. El Primo'nun rütbe e, şeyi de gelecek arkadaşlar, videosu. Onu da izlersiniz inşallah. Yani yirmi üç veya yirmi iki rütbede videosunu çekeceğim. Şimdi bak. Şöyle bir dalalım. Oo, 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 sakin sakin. Evet, ultimiz doldu arkadaşlar. E, şimdi kupayı elime alınca bir, bir taktik göstereceğim size. Dur şu bomba gitsin bir. Şöyle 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 şöyle. Şöyle gidelim mi? Sakin olun gençler. Sakin olalım. Bir şey diyeceğim. Ama böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Böyle olmaz. Yine ultim doldu. Çok iyi. Abi şu kupayı bizim tarafa geçirebilir miyiz artık? Bak ulti basmak istemiyorum.
Abi şu rezilliğe bak ya. Gelin bakayım şimdi sizi burada pataklayalım. Aha. Gördüğünüz arkadaşlar, e, onların El Primo'su orada kaldı. Yani taktik bu. Kupayı alıp o tarafa atlayacağız. Yani oradaki deliği hemen göstereyim size gidip. Şöyle gidip göstereyim kankam. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir dur. Ulan. Oğlum illa seni öldürelim yani. Onu istiyorsun değil mi? İlla seni öldürelim. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu burada kaldı. Yani bunun elinde kupa olduğunu düşünün. Yani ulaşması çok zor. Hatta imkansız. Yani taktik bu şekilde. Gençler sakin olalım, sakin olalım. Sakinlik lütfen. Oo, bizimkini deli ettiler orada. Çok fena yaptılar. Şimdi ben onların önünü kes keseceğim. Zaten arkadaşlar iki kişiler şu anda. Çok iyi. Bırakın ben alayım. Arkadaşlar bir şey gösteremedim cidden. Bir şey gösteremedim ya. Alabilsem şunu bir. Heh, ver bana, ver bana. Oğlum bana ver, bana, bana. Ver bana. Ver. Ulan şuna bak. Heh. Bu şekilde yine kazanmış olduk. Yani taktikte bu yine devam edelim. İnşallah bu sefer o taktiği uygulayabilirim. Dur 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 dur. Sakin olalım, sakin olalım, sakin olalım. Sakin lütfen. Oo, bizimki mükemmel daldı ama aldılar topu. Şöyle ben gireceğim hemen. Şöyle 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 önlerine girdim. Ve çok iyi bir yere atladım. Burada El Primo'larla teke tek çıkıyorum. Çok iyiyim. Çok iyi, çok iyi. Al şunu da al. Uf, Edgar bizi indirdi. Zaten çok kolaydı onun indirmesi. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunlar bayağı... Ve arkadaşlar bu şekilde de onlar bizi yenmiş oldu. İnternet çekmediği için pek oynayamadım. yüzde bir yapmışız. Yani rezillik diz boyu. Cidden rezillik diz boyu yani. Neyse arkadaşlar, kupayı koru da bu şekildeydi arkadaşlar. Yani güzel bir taktiğini de gösterdim. Bu şekilde siz de rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. El Primo ile oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Takipte kalın.